Gözü
Canlı Beğenmediğiniz yeri çekiyorum bayanı. Ama bak bu resim kaçmaz ha, uyum var. <laughs> Kamera sizi görsün istiyorsunuz. Bana da bakacaksınız. Bu hafta sonu erken bir genel seçim olsa hangi partiye oyunuzu kullanırsınız?
Buna cevap vermesem <laughs> olur mu? Çünkü kafalar çok karışık olunca haliyle yaşanan olaylardan dolayı yani kararsızlık var yani.
Kararsız mı diyelim? Merhabalar sevgili İstanbul Times T V izleyenleri. Bugünkü sokak röportajımızı Bakırköy'de yapacağız. Ee, ve Bakırköy seçmenlerine anketimizi sormaya devam ederek bu hafta sonu genel bir erken seçim olsa oyunuzu hangi partiye vereceksiniz diye sormaya devam edeceğiz. Cevapları hep birlikte izleyelim. Erken seçim olsa kime oy vermeyi düşünürsünüz?
Kime mi? Bu partiye vermeyeceğim kesin.
Merhabalar.
Merhabalar.
Bu hafta sonu erken bir genel seçim olsa hangi partiye oy verirdiniz?
Ben M H P'liyim.
M H P'lisiniz. Neden M H P?
Vatan Partiliyim. Cumhur İttifaklıyım. Tayyip Erdoğan'ı seviyorum. Bak biz iki senedir pandemi dolayısıyla Türkiye'ye gelemiyorduk. Almanya'da biz gurbetçiyiz. İki sene içinde mahvetmiş İstanbul'u. Cumhuriyet Halk Partisi Belediyesi mahvetmiş. Burada Marmara'ya bineceğiz. Kartı onaylamıyor. H E S kodla eşleştirelim diyoruz. Orada beyaz masa diye şey koymuş İstanbul Büyükşehir Belediyesi. Bak nasıl sinirden böyle elim ayağım titriyor.
Erken seçim olmalı mı sizce?
Hayır, ne demekmiş? iki bin yirmi üçte seçim normal zamanda yapılır. İnşallah da o Tayyip Erdoğan kazanır. Bu Cumhuriyet Halk Parti'ye falan verecek oyumuz yok. Ki biz sülaleden C H P'liyiz kızım. Anladın mı? Sülaleden Cumhuriyet Halk Partili olmamıza rağmen biz vaziyeti şu anda görüyoruz. Öyle H D P ile işbirliği, bir o H D P, bir o C H P denilen partiye bizden oy mu yok.
Peki siz ne düşünüyorsunuz?
Ben zaten oy veremem. Ben Alman vatandaşlığına geçtiğim için Türkiye'de oy hakkım yok. Oy kullanma hakkım yok. Olsaydı ben de e,
Hangi partiye verirdiniz?
valla hanım M H P'li ama ben AK Parti'ye verirdim oyumu.
Neden AK Parti'ye verirdiniz?
Çünkü fikirleri bana daha çok uyuyor. Daha çok uyuyor.
Yaptığı hizmetler ortada.
Evet. Her şey, her şey.
Şimdi ben yurt dışında yaşadığım için e, bizim oy kullanmama hakkımız olmaması lazım. Yani şimdi bir soru sor, e, bu cevap ya cevaplamak e, zorundaysam eğer tek bir isim burada yaş Mansur Yavaş, o kadar.
Burada yaşıyor olsanız. Neden Mansur Yavaş?
Abi çünkü hem e, bilmiyorum, çok semp herkes sempati duyuyor. Çok s- yani sempatik bir e, karakteri var. Hem solcuları hem sağcıları birleştirebiliyor. Öyle yani.
AK Parti ablacığım.
Neden AK Parti?
Ya belirtili zaten çok iyi yani halk halkın sev, şey, halkın şey yaptığı kişi yani abla yani. Halkın sevdiği kişi, kişi yani o insan yani.
Parti.
Neden AK Parti?
Şimdiye kadar C H P ortakları hangi projeyi yaptı da bitirdiler? Bir tane söyleyin. Yani ne var içinde? Hiçbir şey yok. Kaç senedir yaptıkları bütün projelerin hepsini bitirdiler. Herkes bakıyor ki Cumhurbaşkanımız ne söyleyecek, ne açıklayacak diye. Güvenler, itimatlar herkesin tam yani yapılıyor. elli sene, altmış sene ne yaptılar C H P? Hiç. Hiçbir şey. Onun için Tayyip'ten başkasını ben tanımıyorum.
Hangi partiye oy verirdim? Ben Almanya'da yaşadığım için bir parti seçimi yapamayacağım. Yalnız vatandaşlarıma şunu, şunu önermek isterim. Ee, iyi seçim yapsınlar, e, iyi araştırsınlar, iyi düşünsünler. Sadece kendi çıkarları için değil de genelde vatana, e, milletimize ne hayırlı olacaksa ona göre oy versinler derim. Ve herkes e, oyunu versin diye söylerim. Almanya'da yaşadığım için rahatım e, ama biz de Almanya'da takip ediyoruz. Son dönem e, Kapıkule'de olan olayları duydunuz veya gördünüz. E, vatandaşı saatlerce gümrük çıkışlarında bekletmeleri burada tabii ki oya yansıyacaktır. Hangi partiden kaynaklanıyor diye sor, sor, sorarsanız ben bilemiyorum ama iyi değil, hoş değil. Bunun önüne geçilmesi gerekiyordu. Vatandaşlar e, bir an önce e, tatilini bitirdikten sonra e, Almanya'ya dönmek istiyorlar veya Avrupa'ya geri dönmek istiyorlar. Bu hoş bir olay olmadı. Seçimlerde de bu yansıyacaktır diye düşünüyorum.
Öncelikle en son, ilk baştan sonra en son söyleyeceğim. Şu anda Türkiye'de ekonomi dibe vurmuş durumda şu anda. Bir an önce, gerçi şurada kaldı on, on altı on yedi ay sonra zaten e, defolup gidecekler. Bunu herkes de biliyor. Onlar da farkında bunun. Ülkeyi mahvettiler. Ülkeyi kutuplaştırdılar, ayrıştırdılar, e, mahvettiler, sömürdüler, çaldılar, çırptılar. E, nereden başlasak, nereden bitirsek, ne kadar soru sorsan sorun, sorunun üstüne ne kadar gelsek de boş. Artık A K P ve yedek lastiğinin bir an önce bu ülkeden defolup gitmesi lazım. Gerçekten defolup gitmesi lazım. İnsanlar, esnaflar, halk artık burasına gelmiş. Pandemide dünya kadar iş yeri kapandı. İnsanlar vergisini veremedi. E, halk kirasını veremedi. Şu anda insanların evinde faturalar kabarmış. Faturasını ödeyemiyor.
Kim olmalı sizce?
Yani bir an önce bu A K P ve yedek lastiği, yani bu önümüzdeki pazar çok acil seçim ihtiyacı var Türkiye'nin. Çok acil. yedi gün içerisinde önümüzdeki pazar çok erken bir seçim yoksa Türkiye'nin durumu çok vahim. Türkiye'de şu an Birleşmiş Milletler'e dönmüş şu anda. on bir yıldır Suriyeliler gelmiş Türkiye. on bir yıl. Misafir dedin üç gündür beş gündür. Ya on bir yıldır bu adamların Türkiye'de ne işi var?
Biz şimdi anket şeklinde soruyoruz. Yani siz hangi partiye oy verirdiniz?
Onu da söyleyeceğim. Şimdi sırada Afganistanlar var giriş yap. Pakistanlar giriş. Ya kardeşim biz zaten kendimize yetmiyoruz. Bu nereye? Bu, bu devlet zaten şu anda İban gönderiyor milleti. Kendini kalkındıramıyor. Biz Afganistanlara, Suriye'de, diğer milletlere nasıl bakacağız ya? Halk faturasını ödemiyor, kirasını ödemiyor, ekonomi çökmüş, sövmüş, beyefendi çıkmış iki bin yirmi üçlerinde de biz uzaya çıkacağız. Yok yerli araba yapacağız, şunu yapacağız. Ne yapıyorsunuz siz ya? Kimi kandırıyorsunuz siz ya? Aziz Nesin'i ben bana saygıyla anıyorum. Ne demişti? Türkiye'nin yüzde altmışı aptaldır. Gerçekten adam bugünleri görmüş de bu lafları söylemiş. Gerçekten aptaldır ve bu oran yüzde seksene çıktı. Gerçekten yeter artık ya. İnsanlar artık burasına gelmiş ya. Esnaflar kan alıyor. İnsanlar faturasını, kirasını ödemiyorlar. Ama başımızdaki zat çıkmış, uçuyoruz, kesiyoruz. Bu nedir ya? Nereye uçuyorsunuz siz?
Muhalefetten hangi partinin aday olmasını istiyorsunuz?
Ya şu anda zaten en büyük kısım bu. Selahattin Demirtaş şu anda neden içeride? Neden içeride? Haksızlık, zulüme karşı şu anda içeride. Re, e, rakibi Selahattin Demirtaş'ı ondan dolayı cezaevine attı. Şimdi adam boşu boşuna içeride yatıyor. Niye? İşine gelmediği için. Nasılsa kendisi getiriyor, getiriyor.
Sorumuzun cevabını alamadık.
Ya yani bu pazar erken seçim olarak bizim partimiz zaten belli. H D P'ye vereceğiz. İnadına H D P, inadına H D P, inadına H D P. Haksızlığa karşı, zulüme karşı, diktatörlüğe karşı H D P'ye vereceğiz. Ya yeter artık ya. Geçen hafta Show T V'de bayanın e, lafını kestiler Kürtçe konuştuğu için. Ya bu zulüm nereye kadar gidecek? Alevilere hakaret, Kürtlere hakaret. Bu nereye kadar gidecek ya? elli yıldır bu zulümü Aleviler, Kürtler görüyor. Yeter artık ya. Biz, ben yirmi ay askerlik yaptım. Ben şimdi terörist mi oluyorum? Ben bu ülkeye vergimi ödüyorum, faturamı ödüyorum. Ben T C vatandaşıyım ama adam iki, iki saniye Kürtçe e, söyletirmiyor televizyonda ya. İçişleri Bakanı da ortada yok. Ses yok. Niye? İşine gelmiyor bunların. Ama yeter artık. Gerçekten yeter.
Ya parti falan da söylemeyelim şimdi. Direkt mimleniriz ya. Yok.
Düşünceniz nedir? Hangi parti olur?
Vallahi o anki ruh halime bağlı olarak değişir diyeyim o zaman ya. Tam şu an net bir fikrim yok.
Net bir şey yok.
Yok aynen.
Ben şu an e, yani AK Parti'den baş AK Parti'ye oy vermeyeceğim kesin yani. Şurada sokaktan biri geçse mesela ben Cumhurbaşkanı olacağım dese, bu hafta bana oy verin dese ben ona oy veririm. Hiç tanımadım halde Erdoğan'a hiçbir şekilde oy vermem ben.
Kime verirdiniz?
Tayyip. Ya şu an Mansur Yavaş biraz hoşuma gidiyor. Yani Ankara'ya gittim, gördüm Ankara'nın güzelliklerini, her şeyini. Yani her türlü desteği yapıyor.
Ya bilmiyorum, ben şu anki e, baştakine oy vermem. <laughs> Kesin bu yani.
Ee, hangisi hayırlıysa onu veririm, ona veririm. Ama e, gelen gideni arattırır derler ama bunları hiç kimsenin arayacağını sanmıyorum.
Peki aklınızda kim var?
Tabii ki de şu an e, C H P'yi düşünüyorum.
Niçin C H P?
C H P çünkü e, bazı artık yani şey e, gına geldik ya. Yani bir de o denesin. Herkes zaten herkes götürüyor. Azıcık da o kaldıysa onu götürsün derim yani. <laughs> Belki bir şeyler yaparlar.
H D P.
Neden H D P?
Öyle. Doğma büyüme H D P veriyoruz. Bize göre en iyi seçim yani, yani en güzel düşünen Selahattin Demirtaş. En mantıklı kararları veren o. Adam ne dese çıkıyor çünkü. Yani Selahattin Demirtaş önceden söylediklerini şimdi Sedat Peker söylüyor. Yani geçen yıllarda Selahattin Demirtaş söylüyordu. Kimse takmıyordu. Şimdi Sedat Peker söyleyince herkes yani şey takmaya başladı. Önceden bunu Selahattin Demirtaş da söylüyordu.
C H P.
Neden C H P?
Bana o daha iyi geliyor. AK Parti çünkü dini, dini kullanıyor. Dini kullanarak oy kullanamıyoruz işte şimdi de.
Oy kullanacak mısınız? Kullanıyor olsanız?
C H P.
Siz hangisine verirdiniz?
Ben AK Parti'ye vereceğim. Vermek istiyorum. Çünkü yani evet. Eskiden yaptıkları çok şey var Recep Tayyip Erdoğan'ın. O yüzden hala yapmasını umuyorum.
Oy kullanacak mısınız?
Yaşım tutmadığı için olmuyor.
Ama kullansanız AK Parti diyorsunuz. Siz?
Ben de AK Parti'ye oy verirdim.
Neden AK Parti?
Ya çünkü nasıl kötülerin arasında en iyi. Mesela evet hepsi bir problemi var ama AK Parti şey Recep Tayyip Erdoğan onların arasındaki en iyi olduğunu düşünüyorum. Yani kötünün iyisi o yüzden.
Peki siz?
Ben AK Parti hariç herkese verebilirim ya. Onu düşürecek en güçlü partiye verebilirim.
Hangi parti?
Ki zaten onu düşürecek en güçlü parti C H P olduğunu düşünüyorum.
Neden C H P?
Yani en çok oy olan o AK Parti'den sonra o galiba. O yüzden sanırım C H P'ye verirdim. Düşmesi için.
Ben partiye oy vermem. AK Parti'ye de vermem, C H P'ye de vermem. Ben oyumu Tayyip Erdoğan'a veririm. Şimdi sen burada röportaj yapıyorsun. Herkes diyor ki C H P'ye veririm, efendim şu partiye veririm, bu parti. Kesinlikle hepsi de Tayyip Erdoğan'a verir. Bu memleketi şu krizlerden, efendim şu o, korona denen belalardan hepsinde Tayyip Erdoğan başarılı olmuştur. Türkiye'yi hiçbir sıkıntıya sokmadan düze çıkartmıştır. Herkes de bunu bilir.
Benim fikrim bu. Ben Tayyip Erdoğan'a oy veririm. Parti değil.
Ha, siyasi. Aç, açıkçası çekiliyor mu yoksa yani? Ha. Açıkçası yani seçim için yani oy vermemi, oyumu diyecek bir parti yok yani şu an. Ama yeni bir parti oluşumu olursa değerlendirebilirim yani. Daha liberal, daha böyle particilik anlayışı dışında böyle genel olarak bütün milleti kollayan, kolaçan eden bir parti ya da parti demeyeyim de bir anlayış olursa onu tercih ederim tabii.
Mevcut mevcut partilerden hiçbirini düşünmez misiniz? Hangisine daha yatkınsınız?
Vallahi böyle bilmiyorum, liberal sol falan onun gibi bir şey olursa olur yani. <laughs> Var ama yani çok tabii küçük oldukları için ona da oy verince şey olmuyor yani. Ne oluyor? Yani rekabet güçleri olmadığı için onun oyun yanlış oluyor. O zaman da ne yapacaksın? Yani teknik düşünmeye çalışıyorsun. Teknik düşünce de iki parti elinde kalıyor. Daha doğrusu iki ittifak, Millet İttifakı, öbür ittifak yani. Ama şu an bir şey bilmiyorum yani, kararsızım daha.
Hmm, söylemesek. <laughs> AK Parti.
Neden AK Parti?
Neden? Hani hamdolsun şimdi yani iyi diyoruz. Hani eskiye nazaran daha iyi diyoruz. Hastane sıraları, kuyruklarında hani bir sıkıntı yok. Randevumuzu alıp gidiyoruz. Hani eskiden onları gördüğümüz için ilaçlar şeyler yani bu hayat daha şey diyoruz. Kolay. Teşekkür ediyorum.
A K P'ye verdim, M H P'ye verdim, C H P'ye verdim. Hiçbirinden bir şey görmedim. Şimdi olsa verecek başka parti kalmıyor. İYİ Parti'ye vermedim. E, onu da bekliyoruz. Bakalım çıkışlar olacak mı? E, sonuçta bunlar e, parti dediğiniz örgüttür. Milletin e, yaldızlı sözlerle edebiyat parçalayıp oylarını alıyorlar. Meclise kapağı attılar mı ceylan derisi koltuklarda oturuyorlar. Yani e, vatandaşa hiçbir şey vermiyorlar. Onun için kararsızlık gölünde yüzdürüyorlar. Yine de tabii son anda son tercihimi yapacağım.
Hangi partiye tercih yaparsınız son anda?
Meral Hanım'a vermeyi düşünüyorum. Çünkü artık canım hep erkekler kazanıyor.
Neden?
Bir de bayan kazansın. Ne olacak yani? Bayan da insan, erkek de insan, farkı var mı? Yok. Bir de onu deneyelim.
Yani ben Türkiye'li değilim.
Türkiye'li değilsiniz.
Evet.
Türkiye'de yaşamıyor musunuz? Türkiye'li mi değilsiniz?
Türkiye'de yaşamıyorum.
Türkiye'de yaşamıyorsunuz.
Türkiye'li değilim.
Peki hangi partiye daha yatkınsınız? Seçim olsa ve Türkiye'de yaşıyor olsanız hangi partiye oy verirdiniz?
Demokrasi Partisi'ne.
Neden?
E, çünkü ben kendim demokratım, o yüzden.
C H P.
Neden C H P?
C H P inandırıcı geliyor. Söylemleri. Bir de yap, AK Parti'nin yaptığı bütün hataları doğru bir şekilde bize ispatlıyor. Yani yapıyor AK Parti yanlışları, C H P anlatıyor, bize inandırıcı geliyor. Güzel muhalefet yapıyor yani.
Hiçbirine. Hiçbirine, hiç kimse vatandaş için çalışmıyor. Hepsi koltuk için çalışıyor. Türkiye'yi yönetecek bir parti yok arkadaşım. Yok. Hepsi cebini düşüyor. Vatandaşı düşünen yok. Bak pahalılıktan ne haldeyiz. Yani kime veririm? Hiçbirine.
Hangi partiye oy verirdim? Tabii ki diğer karşı taraf olan, şu an iktidar olmayan.
Hangi parti?
Yani C H P'ye verirdim.
Niçin C H P?
Ya çünkü bir değişimin artık kaçınılmaz son olduğunu düşünüyorum. Daha da önemlisi e, artık genel anlamda baktığımız zaman e, yapılan icraatlar, ne bileyim ülkenin gelen ekonomik durumu, reel ekonomi parametreleri çok da iç açıcı değil. Dolayısıyla bir değişim iyi olur diye düşünüyorum. Gayet tabii ki AK Parti'nin de iyi yaptığı şeyler söz konusu olabilir. Ama artık ülkenin ekonomik anlamdaki ve özellikle bu yabancı istilasına uğramamız iç açıcı değil ve buna benzer birçok nedenler sayılabilir. Dolayısıyla diğer grubun ülkeyi yönetmesinin daha doğru olduğunu düşünüyorum.
sekiz misin?
Evet, ben on sekizim. Hayır, ben on sekizim ya. İlla kimliğimi mi göstereyim?
Bu hafta sonu erken seçim olsa hangi partiye oy verirsiniz?
Sadece sekiz. Abla sana şöyle söyleyeyim. Kurşun kalemi çıksa kurşun kalemine veririm.
Peki e, yaşın kaç?
Yaşım on sekiz.
on sekiz. Oy kullanacak mısınız? Yani ilk oy mu?
Evet, ilk oyumu kullanacağım ve kullanacağım kişi gayet belli.
Kim?
Mansur Yavaş çıkarsa sevinirim. Ama ee, abla şöyle söyleyeyim.
Niçin Mansur Yavaş?
Yaptığı şeyler belli ortada. Yani çok güzel yönetebileceğini düşünüyorum. Ee, Mansur Yavaş bence çok gayet iyi bir şekilde yönetir. Dediğim gibi kur, şu anda yani Ekrem de çıksa Ekrem İmamoğlu'nu da veririm. Şu an kurşun kalemi çıksa kurşun kalemine veririm. Ona vermem. Çünkü ülkenin hali belli ortada. Ekonomi nasıl biliyoruz. Ee, dolar belli. Şu an yani bir şey biliyor musunuz? Bunu söylersem büyük ihtimalle kötü olacağım. O yüzden onu söylemek istemiyorum ama e, satılan şeyler insanlar bir baksın neler satılmış. Onlara bir bakılsın yani.
Allah Allah. Söylemek zorunda mıyım?
Zorunda değilsiniz ama söylemek istiyorsunuz.
Ee, mecliste beni temsil eden bir partinin olduğunu düşünmüyorum. Bu yüzden oy kullanmayı da düşünmüyorum açıkçası.
Oy kullanmayı.
Evet, oy kullanmayacağım.
Peki sizce erken seçim olmalı mı?
Erken seçim acilen olmalı.
E, olursa hangi partiye oy kullanacaksınız?
Çok güzel bir şekilde ilerledik. Olursa şöyle söyleyeyim, İYİ Parti'yi desteklemeyi de düşünüyorum açıkçası ama bazı yanlışlardan dolayı da e, tereddüt içerisindeyim.
C H P'ye.
Niçin C H P?
Niçin seviyorum? Cumhuriyetçiyim, Atatürkçüyüm. Onun için, başka bir şey değil.
Dediniz.
Tabii ki reise.
Başka var mı? Varsa siz söyleyin.
Niçin?
E, her şey ortada. Görüyorsunuz olanları, yapılanları, dünyada olup bitenleri. Yani adam yirmi yıl içinde Türkiye'yi resmen şahlandırdı. E, ondan öncekiler çıkıp konuşuyorlar ama yaptıklarına hiç bakmıyorlar. Ne yaptılar şimdiye kadar konuşanlar? Merak ediyorum. Adamın yirmi yılda yaptıklarını onlar Türkiye Cumhuriyeti kurulalı doksan dokuz yıl mı oldu? Değil mi? Aşağı yukarı. Onların yaptıkları ortada, reisin yaptıkları ortada. Karşılaştıralım. Başka bir söze gerek var mı?
Halk Partisi'ne.
Niçin?
Çünkü benim ideolojime yakın. O kadar. Onun fikirleri bana daha çok uyuyor veya işte İyi Parti. Onların daha çok bana uyuyor fikirleri. O kadar.
Cumhuriyet Halk Partisi.
Niçin?
Ee, Cumhuriyetçi olduğu için yani ülkemiz batıyor. Ee, yani bunu değiştirmek lazım bu iktidarı artık. Yeter yani. Değiştirmek istiyoruz. Yani insanların halini görüyorsunuz. Yani mağazaya gidiyoruz, bir şey almaya gidiyoruz, bir şey alamıyoruz yani. Çok pahalı, alamıyoruz. Geri çıkıyoruz mağazadan. Pazarlara gidiyoruz. Mesela dün bizim orada pazar vardı. Pazarın içine girdim, bir şey alamadım. Şu an çok zor. Alım gücü yok. Alamıyoruz. Vatandaşlar böyle bakıyor. Yani bir şeftali olmuş sekiz milyon. Alamıyoruz. Patates olmuş on milyon. Yani çok yüksek yani.
Vallahi onu düşünmem <laughs> lazım.
Olursa erken seçim hangi partiye vereceksiniz?
İnşallah yine AK Parti'ye veririz.
Niçin?
Yani yönetimi güzel bence.
Gözü Canlı İstanbul. Beğenmediğiniz yeri çekiyorum. Çekiyorum bayanı. Ama bak bu resim kaçmaz ha, oyun var. Kamera sizi görsün istiyorsanız. Ha, bana da bakacaksınız. Bu hafta sonu erken bir genel seçim olsa hangi partiye oyunuzu kullanırsınız?
Buna cevap vermesem <laughs> olur mu? Çünkü kafalar çok karışık olunca haliyle yaşanan olaylardan dolayı yani Kararsızlık var yani.
Kararsız mı diyelim? Peki erken seçim olmalı mı sizce?
Olmalı.
AK Parti.
Ne için?
Bir tek çalışan parti o, onun için. Çalışan bir hükümet güzel çalışıyor, onun için.
Çıktım ya. Onun için kavga ettik, haberlere çıktık. Ondan dolayı psikolojim bozuk. Bak şurada alkol içiyorum. Hiç benimle uğraşma abla.
Sakın kavga etme, psikolojin bozulacaksa da hiçbir şey karışma.
Ben etmiyorum.
Yok yok, eğer psikolojini etkiliyorsa asla. Çünkü insanların sağlığı her şeyden önemli.
onun için biraz İşte bende sağlık kalmadı ki.
Yok, kalır kalır.
İşte kalmadı kardeşim. Sağ ol. Teşekkür ederim.
Ama.
Anket mi yapıyorsun?
Evet.
Neyle ilgili önce?
Bu hafta sonu erken bir seçim olsa hangi partiye oyunuzu kullanırsınız?
Şu anda hiçbir partiye vermeyi düşünmüyorum.
Kararsız mısınız?
Kararsızım. Çünkü öyle bir parti...
Peki erken seçim olmalı mı?
Tabii ki olsun.
Niçin olmalı?
Yani görüyorsunuz halkın halini, insanların halini. Hani olmasını düşünüyorum ben. Erken seçim olsun.
Demokrat Parti'ye.
Niçin?
Valla biz bin dokuz yüz kırk altıdan beri dededen Demokrat Partiliyiz. Çizgimiz hiç değişmedi. E şu anda da çok genç bir genel başkanımız var. kırk dört yaşında Gültekin Uysal, Afyon Milletvekili. E, Millet İttifakı içinde yer alıyoruz. E, baraj derdimiz yok inşallah ittifakın içinde olduğu için. Seçim olsa oyumuz Demokrat Parti'ye.
İyi olan kazansın derim.
Hangi parti?
Valla parti söyleyemiyorum şu anda. Bugüne kadar kim bu ülke için iyi şeyler yaptı, onlar devam etsin isterim.
Peki sizce bir erken seçim olmalı mı, olmamalı mı?
Yok, şu anda değil. Zamanı gelince olmalı.
Şimdi öncelikle benim için hiçbir parti değil ama hani AK Parti'nin yenilmesi için C H P'ye basarım. Çünkü şu an daha ileride gözüküyor. Kemal Kılıçdaroğlu'nun bir bence şey vasfı yok, yani başkanlık, cumhurbaşkanlık vasfı yok. Kaç yıldır şeyde. Mansur Yavaş'ın gelmesini ben kendim olarak, ki adam Cumhurbaşkanlığına oy ko- koymamış olmasına rağmen çok fazla destekçisi var. Onun gelmesini isterim ama o gelmezse de büyük bir ihtimalle C H P'ye basacağım.
Efendim?
Millet İttifakı.
Niçin?
Hak için, adalet için, demokrasi için Millet İttifakı diyoruz.
AK Parti'ye.
Niçin?
Çünkü AK Parti'den başka göremiyorum ben yani doğru dürüst çalışan.
AK Parti.
Niçin?
Onu daha uygun buluyorum. C H P'nin şu an bir şey yaptığını düşünmüyorum.
Ha, şu anlık oy verme gibi bir düşüncem yok.
Kararsız mısınız?
Aynen öyle. Kararsızlık değil ya. Hiç kimsenin e, hak ettiğini düşünmüyorum şu an.
Erken seçim olmalı mı?
Ya bu konu hakkında pek bir bilgiye sahip değilim. Siyasetten çok anlamıyorum ama şu an genel anlamda ülkeyi yönetebilecek bir parti olduğunu düşünmüyorum bu kadar.
E şu andaki mevcut partiye değil. Bugüne kadar yirmi senedir e, yapılan her şeyin e, kaydı mevcut. E, fakat e, bakacağız tabii seçim olduğu zaman alternatiflere bakacağız.
Sizce erken seçim olmalı mı?
Bence erken seçim geçti bile.
Peki olası bir erken seçim durumunda hangi partiye oy vereceksiniz?
Belli değil.
Kararsızsınız.
Kar- hayır, kararsız değilim. Bakacağım, inceledikten sonra vereceğim. Okuyacağım, inceledikten sonra vereceğim.
Neye göre e, değerlendireceksiniz?
E niye göre? Ben emekliyim. E, emekli maaşım yetmiyor. E, daha neye göre? Afganlılar doldu ülkede.
Direkt C H P'ye veririm.
Niçin?
Gönül verdiğim parti eskiden beri. Her şeyden önce Atatürk.
Efendim, memlekete çok büyük hizmetlere dokunmuş olan AK Parti'ye kullanırdım ve sonuna kadar da ömrüm olduğu müddetçe de bu şartlarda bu zihniyetle giderlerse yine AK Parti'ye kullanırım.
Bu hafta sonu He.
Seçim olsa. Hangi partiye oy kullanırsınız?
C H P.
Niçin?
C H P.
Neden C H P?
Atatürkçüyüm ondan. Atatürkçüyüm.
Peki erken seçim olmalı mı sizce?
Olsun. Olsun daha iyi.